Geçenlerde video çekerken dedik ki bayağıdır bağımsız oyunları önermiyorduk. Biz de biliyorsun bağımsız oyunların Türkiye temsilcisi olarak bir sürü bağımsız oyun sizin için bulduk, derledik, oynadık. Bazılarını o oynadı, bazılarını birlikte oynadık. Ama güzel bir listeyle karşınızdayız şu an için.
Hatta bu zamana kadar yapılmış en iyi bağımsız oyun önerisi videosu da olabilir bizim için. Çünkü hakikaten çok güzel oyunlar var. İçerisinde yerli var, yabancı var, platform var, aksiyon var, macera var, izometrik var. Ne ararsanız var. 11 oyunumuz var. 11'de birbirinden farklı, birbirinden güzel.
Bu arada bir arkadaşımız vardı, yorumlarda bizi aşağılamıştı, rencide etmişti. Otobüs terminalinde mi çekiyorsunuz videoyu, tuvaletinde mi çekiyorsunuz demişti.
Tuvaletinde.
Bakın biz de ufaktan bir dekor yaptık kendimizce.
Hangi tuvalette böyle dekorlar var ha? Ha, çok güzeller.
Bak bunlar dekor ha.
<laughs>
Canlı, efekt değil, efekt değil.
Bir de buraya logomuzu koyacağız inşallah. O da oldu mu tam olacak.
İnşallah, amin.
Evet, ilk oyunla başlayalım.
İlk oyunumuz yerli bir oyunla başlıyoruz. Neden? Çünkü yerli oyunlara daha çok yer vermek istiyoruz her zaman.
Vampire Survivors'tan bildiğimiz bir oynanış türü var. Swarm Grinder'da bu türü bize sevdirdi diyebiliriz. Daha önce oynamadık, girmedik çok fazla. Çünkü bu oyun türünün kendine bağımlı etme gibi bir özelliği var. Bir girdiniz mi gerçekten çıkamıyorsunuz. Swarm da bu özelliği kendisinde fazlasıyla taşıyor.
Ya ben bile yani beni artık ezberlediniz, bu tarz oyunları çok oynamam ama ilk oturduğumda 3,5 saat, daha sonrasında da bir 3 saat falan oynadım. Biz bu arada erkenden full versiyonunu oynama fırsatını bulduk. Gayet güzel, başarılı olmuş. 3 karakterimiz var. Onlarla farklı farklı haritalarda, farklı farklı zorluklarda mücadele ediyoruz.
Her denemenizde farklı build'ler yapıyorsunuz, farklı oynanış stillerine sahip oluyorsunuz ve kendisini oynatmayı gerçekten başarıyor. Bir yıl önce erken erişim olarak çıktı. An itibariyle full versiyon olarak oynayabiliyorsunuz. Türkiye fiyatı da 5 dolar. Bunu da erken erişimdeyken oyunculara soruyorlar, anket yapıyorlar kaç para olsun diye ve 5 dolar olarak fiyatı belirleniyor. Swarm'ın diğer benzer oyunlardan en büyük farkı ise yakıt sistemi getirmişler bunda. Yani sadece canınızı kontrol etmiyorsunuz. Bir de yakıt sisteminiz var. Durmadan yakıtınızı da kontrol etmeniz gerekiyor. Bu da oyunda size durmadan hareket etme zorunluluğu getiriyor.
Kısacası daha çok biz yerli oyun görmek istiyoruz. Buradan da sonsuz destekliyoruz kendilerini. Başarılarının devamını diliyoruz bütün yerli geliştiricilerin.
İkinci oyunumuz Witchfire. Bayağı oldu aslında bunun çıkalı. Yine bir yılı geçti diyebiliyorum. Erken erişim olarak çıkmıştı. Epey çıkmıştı. 309 TL gibi bir fiyatı var. Hem büyülerle hem de ateşli silahlarla oynayabildiğimiz, farklı mekanikleri kurgulayarak aksiyona girdiğimiz oyunlardan bir tanesi. Oyunun temel özellikleri roguelike türüne böyle çok yakın. Aslında tam roguelike da değil aslında. Böyle roguelike türünün bazı öğelerini kendi içerisinde barındırıyor. Tekrar oynanabilirliği sağlamaya çalışmışlar.
Painkiller ve Bulletstorm'un geliştiricileri tarafından yapılan bir oyun. O yüzden hani bir şans verilmeyi hak ediyor bence. Sıradaki oyunumuz yine senin oyunun. Cocoon.
Cocoon.
<laughs> Cocoon.
Cocoon da çok güzel oyunlardan bir tanesi. Bağımsız platform bulmaca oyunlarından. Bunun en büyük özelliklerinden bir tanesi de Inside ve Limbo'nun baş tasarımcısının yapmış olduğu oyunlardan bir tanesiydi. Farklı dünyalara seyahat ederek bulmacaları çözdüğümüz, farklı perspektif açılarıyla bulmacalarını çözmeye zorlandığımız güzel oyunlardan bir tanesiydi. Bir noktadan sonra beni biraz baymaya başladı mı? Başladı. Halbuki çok da güzel oyundu. Hatta yılın en iyi bağımsız oyunlarından bir tanesiydi bu da. Güzel oyundur. Farklı bulmaca oyunu bakmak isteyenler için bence alternatif olarak değerlendirilebilir.
Bu arada Game Pass'te var. Oyun Steam'deki fiyatı da 13 dolar. Birazcık tuzlu bence ama Game Pass'ten oynayabilirsiniz. Sıradaki oyunumuz No Rest for the Wicked.
Moon Studios'u biliyorsunuz Ori'nin yapımcılarıydı. Onların son oyunu büyük bir hevesle girmiş olduğum oyunlardan bir tanesiydi ama bir o kadar da hayal kırıklığı yaşatmayı bana başardı. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Oyunun böyle genel değerlendirmesini zaten 1-2 video önce yaptık. Onu da izleyebilirsiniz. Yani neyi eksik yaptı, neyi tam yaptı onu o inceleme videosunda konuştuk. Oradan izleyebilirsiniz. Ama genel bir değerlendirme yaptığımız zaman sadece şunu söyleyebilirim. No Rest for the Wicked için güzel bir konsepti var. Güzel bir atmosferi var. Sadece yapmış oldukları bir hata vardı. O hata tüm oyunun, tüm oynanışın işine eden bir hataydı. Onun da ne olduğunu inceleme videosuna bakabilirsiniz.
İncelemeye gidin, oradan bakın.
Oyun şu an için erken erişimde 18 dolar gibi fiyatı var. Aslında biraz da tuzlu.
İyi para.
Ha, daha ucuz alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Nasıl alabilirsiniz? Gameshift üzerinden alabilirsiniz. Bir önceki videolarımızda bahsetmiştik. Tekrardan bahsetmek istiyoruz. Çünkü buradaki bağımsız oyunlar güzel oyunlar ama daha uygun almak istiyorsanız ne yapmanız gerektiğini hemen söyleyelim. Hemen Gameship'i indiriyorsunuz. Üyeliğinizi aktif hale getiriyorsunuz. Oradan istemiş olduğunuz oyunu girip yazıyorsunuz. Oyunun mevcut fiyatından %20 indirimli bir şekilde diğer oyunculardan, tamam, diğer Steam kullanıcılarından size hediye olarak gönderiyorlar. Tabi bu hediyenin parasını ödemiş oluyorsunuz. Sadece onlar bakiyesini kullanıyor. Siz de istemiş olduğunuz oyunu %20 gibi daha da uygun bir fiyata almış oluyorsunuz. Hem oyuncular memnun, hem satıcılar memnun, hem de güvenli bir alışveriş yeri. Aynı zamanda CDK'ler de mevcut. Last of Us'tır, God of War'dur ya da Spider-Man gibi oyunlarda CDK olarak, orijinal olarak, hesap değil, orijinal olarak oradan da uygun fiyata alabilirsiniz. Onu da hatırlatmakta fayda var diyerek bir sıradaki bağımsız oyuna geçelim.
Bramble the Mountain King.
Masalsı bir oyun ancak bu kadar korkunç olabilir. Normalde ben bu oyunu bizim çocuklar Feyza oynasın diye indirdim. Çünkü güzel bir karakter vardı. Böyle abi kardeş ilişkisinde. Ya abi çok enteresan. Little Nightmares'i biliyorsun mesela.
Evet.
Onun böyle konsepti karanlıktır. Böyle fantastik bir evreni vardır.
Yani.
Aynı o kafada yapılmış bir oyun. Abi kasaplar var. Orada vahşet olmuş. Birileri kesilmiş, doğranmış. Etlerin arasından geçiyorsun. Bağırsaklar bir yanda, kelle bir yanda. Feyza'yı odadan resmen kovaladım yani. Ama oynanış olarak da fena değildir. Böyle sade bir oynanışı vardır ama atmosferi ve hikayesi güzeldi açıkçası.
Steam'deki fiyatı 15 dolar, Epic'te de 229 lira.
Game Pass'te de var diye biliyorum. Game Pass'ten de oynayabilirsiniz.
The Last Campfire.
Bu da yine bulmaca odaklı oyunlarımızdan bir tanesi. Bir kor parçası. Efendim oğlum. Yan tarafı oğlum. Yan tarafı. Yan tarafta. Bulmaca odaklı oyunlardan bir tanesidir. Çok güzel bulmacaları vardır. Hafif zorlayıcı kıvamdadır. Bir kor parçasını canlandırıyoruz. Keyiflidir, eğlencelidir. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim.
Fiyat olarak da Steam'de 15 dolar, standarta bağlamış artık Steam bunları da. Epic'te de 58 liraymış. Sıradaki oyunumuz The Forest Quartet.
Bu oyunun türü ne aksiyona giriyor, ne maceraya giriyor, ne bulmacaya giriyor. Çok böyle farklı bir türü var. Hikaye odaklı. Bir asolistin ruhunu canlandırıyoruz. Bir ruh olarak oynuyoruz.
Bir platform oyunu daha vardı ya müzikle ilgili, o geldi hemen aklıma.
Onun geliştiricilerine ait.
İsim olarak hatırlıyorum.
Figment miydi?
Ha, öyle bir şeydi galiba ya.
Figment olması gerekiyordu. Onun geliştiricilerine ait zaten bu oyunda. Hem müzikleri çok güzeldir, hem bölüm tasarımları çok iyidir. Bir müzik grubu var. O müzik grubunun üyelerini tekrardan bir araya getirip ölmüş olan asolistlerine son bir konser vermeye çalışıyorlar. Farklı, hoş bir kafada yapılmış güzel oyundur.
Çok enteresan bir hikayesi varmış ya.
Kısa bir oynanışı var. 200 saat içerisinde oyunu bitirebiliyorsunuz. Muhakkak tavsiye ederim. Yani güzel bir oyundur.
Bak hikaye şu an cezbetti beni. Mesela Hoş, tatlı, bu tarz değişik şeyler her zaman dikkat çeker.
Fiyatı da fena değil. Steam'de 5.80 dolar fiyatı var. Epic'te de 76 TL gibi bir fiyatı var.
Sıradaki oyunumuz Botany Manor.
Game Pass oyunlarından bir tanesi. Aman aman övebileceğim bir oyun değil. Çok kısa bir deneyimleyebildim zaten.
Liste kabarık olsun diye aldım.
Liste kabarık olsun diye değil de farklı bir tür olsun diye.
<laughs>
Çünkü burada da unutulmayan yüz tutmuş bitki örtüsünü tekrardan böyle canlandırmaya çalışıyoruz simülasyonun dünyasında. O yüzden farklı bir konsepti olduğu için almak istedim açıkçası.
Yine daha önce detaylı olarak incelediğimiz oyunlardan birisiyle karşınızdayız. Last Epoch, bu da Diablo'nun alternatifi bir oyundu. Hatta kimi kişiler tarafından Diablo'dan daha fazla sevildiği de görülmüştü yani, değil mi? Yorumlarda ben onu çok defa okumuştum.
Son almış olduğu güncellemeyle beraber daha rafine bir hale geldi. Oynanışı daha da böyle akıcı hale getirildi. Güzel bir oyundur. Yani Diablo benzeri oyun alternatifi arayanlar için muhakkak bakılabilir. Steam fiyatı da 18 dolar eder.
Bu 18 dolar eder ama. Öyle bir oyun yani. Sıradaki oyunumuz Trepang 2.
Listede oynamadığım tek oyun arkadaşlar. Oynamadın niye aldın listeye? Bunu bir arkadaşımız sosyal medyada bana önerdi. Dedi ki abi yapay zekası Fear ile yarışır dedi. Dedim
Ben bu oyunu gördüm. Nerede gördüm?
çok enteresan, gerçekçi diyebileceğimiz grafiklere sahip, çok iyi bir FPS shooter oyununa benziyor. Görmüş olduğum kadarıyla, gameplay'ine bakmış olduğum kadarıyla. Şu an almadım. Steam fiyatı da 15 dolar ama kesinlikle bir bakmam gerekiyor. Tek merak ettiğim şey de hakikaten yapay zekası bu kadar başarılı mı? Ben onu merak ediyorum.
Ben geçenlerde bir video gördüm. Onu orada rastladım sanırsam. Çünkü ismi yabancı gelmiyor. Benim de dikkatimi çekmişti. Yapay zeka konusunda özellikle Fear'la kıyaslanan bir oyun. Oynanış kısmına da gelirsek güzel, hareketli bir oynanışı vardı. Denenebilir bir oyun bence.
Kesinlikle. Ben bir indirim dönemini bekliyorum. Eğer indirim döneminde yakalarsam kesinlikle affetmeyeceğim yani.
Son oyunumuz Akatori Chapter 1.
Bu bir çizgi film arkadaşlar. Birinci <laughs> sezonu. Ama hakikaten çok güzel görünüyor. Böyle gözüme çok hoş göründü. Hemen almak istedim. Chapter 1'ı ücretsiz bir şekilde oynayabiliyorsunuz. O yüzden Chapter 1 dedim. Normalde oyunun ismi Akatori. Güzel bir masalsı bir Metroidvania türünde platform oyunu, bir bağımsız oyun listesi yapıyorsam ben oraya muhakkak bir platform, bir Metroidvania koymazsam günaha girerim diye düşünüyorum.
Platform olması lazım. Söverler sonrasında.
Ama bu oyun gerçekten çok güzel görünüyor. Sen bu oyunu görmedin, bilmiyorsun.
Akatori biraz Japon uzak doğuya mı kaçıyor?
Uzak Doğu, Uzak Doğu zaten. Japon anime tarzında bir çizgi tasarımı var diyelim. Muhakkak böyle denemeni tavsiye ederim. Çünkü sen de artık bir Metroidvania oyuncususun, bir platform oyuncususun hemen hemen.
Severiz.
Bir bakmanı tavsiye ederim ki zaten dediğim gibi Chapter 1 ücretsiz. Beğenirseniz oyunun tam sürümünü alırsınız. Aslında şu olay çok güzel. Yani böyle oyunların en azından bir bölümünü ya da iki bölümünü ve ücretsiz olarak verin.
Ya önceden şey vardı ya, dergi aldığımız zamanlarda demoları veriyorlardı.
Beğenirsek alalım ya. Demolarını veriyorlar.
Oradan mesela alıyordun. Sonradan beğendiysen CD olarak alıyordun veya gidiyordun mahalledeki Fuat abiye <laughs> oradan alıyordun gibi. Her halükarda alıyordun yani.
Kesinlikle öyle. Evet, listemiz bu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir oyunlarımızı. Sizlerin de önerebileceğiniz bağımsız oyunlar varsa yorumlar kısmına belirtmenizi şiddetle tavsiye ederiz. Ki bir sonraki liste videomuz da hazır olsun arkadaşlar. Biz de oynayalım, bakalım, değerlendirelim.
Bu arada bunlar nasıl olmuş onu da bir yorumlara yazın.
Evet, bunun hakkında da yorumlarınızı atarsanız çok merak ediyorum.
Özellikle karakteristik en sevdiğimiz oyunları yaptık.
Evet.
Bunun hikayesini de zaten biliyorsunuz.
Evet.
Anlatmaya gerek yok.
Bu da bu zaten yani.
İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.